Hastaya yapılacak ilk yardım, hastanın e, hayati temel fonksiyonlarını e, tehdit eden durumlardan hastayı arındırmak, durumu tespit edip ona yönelik e, ayırt ederek tedavisini düzenlemektir. E, temel fonksiyonlar derken hepimiz nefes alırız, e, bir kalp atışımız vardır. Bunlar bizi hayatta tutan, bütün organlarımızı, beynimizi besleyen temel fonksiyonlarımızdan en önemlileridir. İlk yardımda da ilk yapacağımız şey hava yolunun açıklığını, düzgün hava alıp almadığını ve kardiyak atımın, yani nabzının, kalbinin pompa görevini yapıp yapmadığının belirlenmesi olmalıdır. Travma dahil, zehirlenmeler dahil, kazalar dahil, birçok hastalık dahil ilk yapacağımız acil serviste hastanın hayati temel fonksiyonlarının ne kadar sağlıklı ve yerinde olduğunu tespit edip tedavimizi ona göre belirlemektir amacımız.